Birlikte Yiğit Altıok kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız hileli arkadaşlar. Biliyorsunuz elmasıma, parama hepsi hileyle bedava alınıyor arkadaşlar. Arkadaşlar sizden bir ricam var. Bir dakika söyleyeceğim, hemen maça başlayacağım. Arkadaşlar abone bin K olursam, bin abone olursam, on beş bin K beğeni de gelirse arkadaşlar size yemin ederim Brawl Pass alacağım. İstediğinizi alacağım arkadaşlar. Alacağız da alacağız. Arkadaşlar hemen oynayalım. Arkadaşımın adı Mortis. Benimki de Mortis. Kadere girmişiz. Şimdi oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Crow'u seçmiş. Anka Crow'u seçmiş ya. Arkadaşlar ben Anka Crow, Ankara Crow'u sanıyordum. Ay küçükken. Ben bu oyunu arkadaşlar e, yaklaşık yedi yaşında başladım arkadaşlar aynı. Arkadaşlar gerçek hesabımda otuz bin kupayım. Tam otuz bin. otuz bin kupayım. Arkadaşlar yanımdaki var ya bu Mortis. altmış bin K. He, altmış bin K kupası. Arkadaşlar e, e, ama düştü arkadaşlar. Çok düştü adam. Adam sekiz bin K'ydı, he, dokuz bin on bin K'ydı. Bir kişi hesabına mı çaldı? Bu hesaba da giriyorlar arkadaşlar. Hesap mı aldı? Adam girdi oynadı. Kuzeni mi girdi? Ben bilmiyorum. Girdi arkadaşlar bir düşürdü. Arkadaşlar yaklaşık üç, üç bin kupa gitti ya. Bir, bir kaybetmedi. Adam arkadaşlar delirmişti o çocuk. Ee, arkadaşlar mahallede oturuyor bizim. Arka mahallede, okulun arkasında bizim okulun. İşte. Arkadaşlar ben de üzüldüm ya. Bir çocuk senin girse hesabına üç bin kupa düşürse olur mu? Olmaz değil mi aga? Olmaz ha, bu kadar. Şimdi öleceğiz biz. Öldük aga. Üçüncü olduk. otuz kupa verse bana yine yeter. Yine yeter. Aslında ben bugün açtım. Dedi yükle oynayak arkadaşım dedi. Ben de kırmadım, oynadık. Arkadaşlar Max'i alacağım. Arkadaşlar yargı dağıtan adam geldi. Bu kez beni kimse tutamaz. Arkadaşlar bu çocuğun da hesabı var. Ama arkadaşlar bunun kanalının adı neydi ya, unuttum, bir aklıma getireyim. Arkadaşlar şey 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 aklıma geldi. Serdar B S arkadaşlar, birleşik. Küçük harflerle. He, sen birleşik değil aynen ya, baktım hemen arkadaşım baktı. Serdar yazıyorsunuz. Bir de baba yazıyorsunuz. Serdar B Serdar B S. Serdar B S. Hadi. Bekleyin. Bir soru seçeyim.
Dur arkadaşlar. Heh. Şimdi oynarız. Arkadaşlar kötü aksesuarları seçtim. Oynayak. Onlarla oynayacağım bir kere de. Arkadaşlar can, ya, şarjım bu iyi dibimde. Kaç kaç Mortis, kaç Mortis. Kaç ya. <laughs> Mortis de hava atmaya çalışıyor. Beni yenemezler diyor da. Ay bir de Mortis, Mortis geliyor öldürüyor. Zaten internet çekmiyor ya. Aslında bizim evde inter- ev interneti var da. Ay çocuk o misafirler geldi. Hep giriyorlar ya. Bitiricik çekse bize yeter. Arkadaşlar ikinci olursam size Brawl Pass vereceğim. <laughs> Ay. bin K olamazsak bin abone. Herkes Brawl Pass'i de unutsun. Aklını da unutsun. Arkadaşlar yakında Free Fire çekeceğiz. Yakında. Bir iki hafta sonra. Ha, hepinizin haberi olsun arkadaşlar. Yakında Free Fire çekeceğiz. Herkese adımı falan söyleyeceğim oyunda. Oynayacağız. otuz kupa aldım yine de. Arkadaşlar burada videomu bitirmişim ve görüşürüz.